Dört tane çocukla kadın orada 13 saat boyunca Pergama'da bekler. Ama burada gelen bir otel müşterisi bekleme şeyi bile göstermez. PCR testi yapılır, hop yollanır otele, oradan da hop kazinoya. Tamamen hikayesiniz. Yani gerçekten yani yargılanmanız lazım gerekir. Sizin halk sağlığını tehlikeye attınız diye bırakın istifa etmeyi. Yargılanmanız, mahkemelerde hesap vermeniz gerekir. O bulaşıcı hastalıklar yasası tahtında. Tamam, o zaman ne yapalım? Böyle devam etsin bu iş. Böyle gitsin. Ondan sonra da biz gene kapanalım. Zaten batma noktasını çoktan geçtik. 1000 tane işletme kapandı bu ülkede. Düşünebilir misiniz kaç tane işsizimiz var şu an? Kaç kişinin borcu var? Kaç kişi evde kara kara düşünür ne yapacak diye. Yani bunları düşünen yok. Tek düşünülen şey 3-5 tane otelin geleceği, kumarcı otellerin geleceği. Bunu yapıyorsunuz bu ülkede. Bir defa da utandırın ya bizi.